WordPress'inizdeki tüm Updraft eklenti yankılarını nasıl düzelteceğinizi bilmek ister misiniz? Şimdi size web sitenizde görünebilecek herhangi bir hatayı düzeltmeniz için bir dizi basit, mantıklı adım öğreteceğim. Başka çözümler arayarak zaman kaybetmenize gerek kalmadan, düzeltme süreci boyunca size yol gösterecek bazı adımlar göstereceğim. Her şey daha didaktik ve eksiksiz bir şekilde, herhangi bir ileri düzey bilgiye ihtiyaç duymadan. İşte ihmal edemeyeceğiniz çok önemli bir adım. İyi bir web sitesi barındırma kullanın. WordPress sitelerinde karşılaştığımız sorunların yüzde doksanı her zaman hosting firması ile ilgilidir. Bazı durumlarda P H P sürümü güncel değildir. Diğer durumlarda P H P'nin izin verilen bir uzantısı yoktur veya özellikler eksiktir. Bu nedenle hosting firmanızda P H P kullanabilmeniz için Hostinger sunucularını öneriyoruz. Dünyanın hangi ülkesinde olursanız olun çoklu dil desteğine sahipler ve tüm dünyaya hizmet veriyorlar. Yönetimli WordPress için özel bir planları var ve bu WordPress için en iyi planlardan biri. Bu planlar dahilinde birçok siteyi test ettik. İlk plandan itibaren yüz web sitesinden ev sahipliği yapabilirsiniz ve bunlar kesinlikle herkeste uyumludur. Bugüne kadar test ettiğimiz tüm eklentilerde Hostinger ortamında çalışmayan bir eklentiye rastlamadık. Ayrıca panelde WordPress kurulumlarındaki virüsleri kontrol etmek, panel içinde güncellemeler yapmak ve eklenti uyumluluğunu kontrol etmek için bir sistem bulunur. Bu, çoğu sorunu çözmenize yardımcı olacaktır. Açıklamada bir bağlantı var ve yıllık veya daha uzun bir plan satın alıyorsanız, kanalımızı desteklemek için bağlantımızı kullanın. Çok önemli bir şey, Hostinger'in para iadesi politikası olduğundan. Ürünü beğenmezseniz aşağıdakileri yapabilirsiniz. Hostinger'den hosting satın alın. Bir WordPress sitesi kurun. Mevcut web sitenize sahip olduğunuz tüm temaları ve eklentileri yükleyin. Çalışıp çalışmayacağını kontrol edin. Eğer işe yararsa, sorunun web sitenizin barındırılmasında olduğunu ve geçiş yapmanın zamanının geldiğini biliyorsunuzdur. Tek yapmanız gereken web sitenizi Hostinger'e getirmek. Hostinger bile taşıma işlemini sizin için ücretsiz olarak gerçekleştirir. Tek yapmanız gereken planlarından birine katılmak. Daha fazla performansa ihtiyaç duyan siteler için Cloud Startup'u öneririm ve destek ekibini ararsanız. Herhangi bir değişiklik yapmadan önce ortamınızı yedeklemelisiniz. Web sitenizin yedeğini almanız çok önemlidir. Sorun olsa dahi sitenin güncel durumuna yedeğini alın. Hosting firmanızın destek ekibine sorabilir veya Hostinger'i kiralayabilir. Açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayarak otomatik yedeklemelerini sağlayabilirsiniz. Hostinger panelinde yedekleme yapmak çok basittir. Burada ders vereceğim ve neredeyse her hosting şirketi aynı.
Hosting şirketinizin kontrol panelinde dosyalara gidersiniz ve yedekleme seçeneğiniz olur. Buraya yedekleme seçeneğine geldiğimde yeni yedekleme oluştur seçeneğine tıklayabilirim. Seçmeye geldiğimde önceki yedeğin üzerine yazacağını uyarıyor. Devam ediyor ve yedeğimi oluşturmaya başlıyor. Bu yedekleme tamamlanana kadar beklemem gerekiyor. Böylece web sitemdeki eklentiler ve temalarla ilgili sorunları çözecek değişiklikleri yapmaya başlayabilirim. Tamam, yedekleme tamamlandı. Artık web sitenize gidebilir. Gerekli değişiklikleri yapabilirsiniz. Bir sorunla karşılaştığınızda yedeği geri yüklemek çok basittir. Web sitesini geri yüklemek için buraya gelebilir. Yaptığınız yedeklemenin tarihini seçebilirsiniz. Geri yüklemeye tıkladığınızda tüm işlemi gerçekleştirir. Bu Hostinger'da. Başka bir barındırma şirketi kullanıyorsanız teknik destekle iletişime geçmeniz yeterlidir. Onlar sorunu çözmenize ve gerekirse bir geri yükleme gerçekleştirmenize yardımcı olacaktır. Bu, sorunları çözmenin ilk adımıdır. Aslında, bir sorununuz varsa ve sitede yeni bir bilgi yoksa, eski yedeklemeleri geri yüklemeyi deneyerek karşılaştığınız sorunu çözüp çözmediğini görebilirsiniz. WordPress eklentilerini devre dışı bırakmak da genellikle bazı sorunları çözen bir adımdır. Ortamınızdaki sorun eklentiyle ilgili belirli bir sorun değil de uyumluluk sorunu olabilir. WordPress çok büyük bir ekosistemdir ve bazen bazı geliştiriciler diğer eklentilerle çakışan eklentiler geliştirir. Kullanmak istediğiniz eklentinin başka bir eklentiyle çakışıp çakışmadığını öğrenmenin en iyi yolu, WordPress kontrol paneline gelip eklentileri devre dışı bırakarak, eklentiyi devre dışı bırak seçeneğine tıklamak basitçe devre dışı bırakılır. Ancak bunun küçük bir sorunu vardır. Bazı durumlarda WordPress kontrol panelini açamazsınız. Eğer sizin durumunuz WordPress'in olmadığı bir durumsa paneli bile açmadan, size eklentiyi başka bir şekilde nasıl devre dışı bırakacağınızı öğreteceğim. Barındırma şirketinizin panelini açın. Dosyalara ve dosya yöneticisine veya dosya yöneticisine gidin. Dosya yöneticinize tıklayın ve açtığınızda şunu göreceksiniz: H T M L ortak klasörüne erişin. H T M L ortak klasörüne erişin. Bazı sunucularda bu klasör W W W olarak adlandırılabilir. App Contents, eklentiler klasörüne gidin. Onu girin. Ve eklentiler klasörünün içinde aşağıdaki klasörlere sahip olduğunuzu göreceksiniz, kullandığınız eklentilerin adları. Örneğin, burada tam kapsamlı sayfa şablonları adında bir eklentim var. Yapacağım şey bu eklentiyi devre dışı bırakmak. Ancak burada değil. Eğer WordPress'im açılmıyorsa, sadece yeniden adlandır. Sağ tuşa tıklayarak yeniden adlandıracağım ve klasörün adını değiştiriyorum.
Sonuna sadece bir alt çizgi ekleyeceğim ve yeniden adlandıra tıklıyorum. Klasörün adını değiştirdi ve geldiğimde WordPress ve güncelleme eklentinin devre dışı bırakıldığını göreceğim. Yani bu eklenti WordPress kurulumumda bir soruna neden olsaydı, onu devre dışı bırakırdım ve WordPress'im tekrar çalışıyor olurdu. Böylece bu eklentinin bir eklenti olduğunu bana bildirirdim. Sorun, eğer bu eklenti şimdi yaptığım gibi devre dışı bırakıldıysa ve WordPress tekrar çalışmasa bile, WordPress tekrar çalışana kadar diğer eklentileri devre dışı bırakmaya, klasörü yeniden adlandırmaya veya panel aracılığıyla devre dışı bırakmaya devam etmeliyim. WordPress tekrar çalışmaya başladığı anda soruna hangi eklentinin neden olduğunu bileceğim. Bu yüzden buradaki klasöre geri döneceğim ve eklenti klasörünün adını orijinaline döndüreceğim. Eklenti klasörünün adını orijinaline geri getirin ve alt çizgiyi kaldırarak eklenti klasörünün adının olması gerektiği gibi kalmasını sağlayın. Eklentiler sayfamı güncelliyorum ve artık web sitemde hatayı yaratan eklenti dışındaki tüm eklentileri tekrar etkinleştirebiliyorum. Bu şekilde ortamımdaki eklentilerden hangisinin WordPress'te hata oluşturduğunu bileceğim. Diğer bir adım ise kullandığınız tarayıcıyı değiştirmektir. Bu adımın açık göründüğünü biliyorum. Ancak çoğu durumda sorunları çözüyor. Test edelim mi? Hadi gidelim. Daha önce kullandığımız tarayıcıyı seçelim. U R L'yi kopyalayalım ve başka bir tarayıcıya yapıştıralım. Bu herhangi bir tarayıcı olabilir ve bilgisayarınızda kesinlikle birden fazla tarayıcınız vardır. Windows kullanıyorsanız varsayılan olarak Microsoft Edge ile birlikte gelir. macOS kullanıyorsanız Safari'niz var. Linux kullanıyorsanız Firefox ile standart olarak gelir. Web sayfasının açılıp açılmadığını görmek için tarayıcılar arasında geçiş yapabilirsiniz. Bir diğer önemli ipucu da aynı sayfayı cep telefonunuzda açmaya çalışmaktır. Şimdi H T C'si değiştireceğimiz çözüme geçelim. Çoğu durumda H T C'si WordPress varsayılanına geri yüklemek çoğu sorunu çözer. Ancak aşağıdakilere dikkat etmek önemlidir. WordPress'te bir önbellek eklentisi kullanıyorsanız, önce eklentiyi devre dışı bırakmanız gerekir. WordPress'iniz yüklenmiyorsa bile evet. C H T C'si değiştirebilir ve daha sonra önbellek eklentisini devre dışı bırakabilirsiniz. Çoğu önbellek eklentisi WordPress H T X dosyasını değiştirir. Hadi gidelim. Hosting panelimi tekrar açacağım. Dosya yöneticisine geleceğim. Dosya yöneticisine gideceğim ve web sitemin mevcut H T C'sini arayacağım. Public H T M L.
H T X dosyasını arayacağım. O burada. Yapmam gereken ilk şey onun bir kopyasını oluşturmak. Dosyayı kopyalamaya gidiyorum. İçinde bulunduğum mevcut klasörü seçiyorum. Kopyalıyorum ve bu benim için public, H T M L dışında başka bir H T X oluşturacak. Yedekleme yapmanın başka bir yöntemi de sağ tıklamaktır. Ve örneğin H T C'si bir zip dosyasına dönüştürün.
Daha sonra geri yükleme yapmanız gerekebileceği için zip dosyanız elinizde olacaktır.
Tamam, H T C'si açalım. H T C'simin tamamen değiştiğine dikkat edin. Bu değişiklikler LiteSpeed Cache eklentimden kaynaklanıyor. Değişiklikler yapıyor ancak orijinal WordPress H T C'si böyle görünmüyor. Resmi WordPress belgelerinde H T C'sin orijinal görünümünü görebiliriz. Hata durumunda içeriği kopyalayıp yeni içeriği H T X içerisine yapıştırıp dosyayı kaydedebilirsiniz.
Bu, web sitenizin tekrar çalışıp çalışmayacağını test etmenize yardımcı olacaktır. Site tekrar çalışmazsa dosyayı olduğu gibi geri yükleyin ve dosya tekrar çalışmaz. Ve bir sonraki adıma geçelim. Eklentilerinizin ve temalarınızın gerektirdiği P H P uzantılarını kontrol etmek birçok sorunu çözmenize de yardımcı olabilir.
Burada barındırma panelinde P H P yapılandırmasına gidiyoruz. P H P uzantısına gidiyoruz ve zaten yerel olarak aktif olan uzantıları kontrol ediyoruz ve bunları devre dışı bırakamazsınız. Aşağıda isteğe bağlı olarak etkinleştirebileceğiniz diğer birkaç uzantı bulunmaktadır. Çoğu barındırma şirketinin bu tür bir uzantısı mevcut değildir. Bu nedenle iş ortağı olarak Hostinger'i seçtik. Hadi gidelim. Size bir örnek vereceğim ve bu sadece bir örnek. Bu tabanı kullandığınız herhangi bir eklenti için kullanabilirsiniz. Google'a gidip eklentinin adını ve ihtiyaç duyduğu P H P uzantılarını ararsınız veya belgeleri okursunuz. Mesela burada Elementor İhtiyaç olarak P H P zılıp uzantısına sahiptir. Bu uzantının aktif olması gerekmektedir. Tesadüfen aynı zamanda WordPress'in de gerektirdiği bir uzantıdır. Dolayısıyla sitemizde uzantının aktif olduğu açıktır. Ancak tüm eklentilerinizin çalışması için gereken P H P uzantılarına sahip olduğunu bilmeniz sizin için önemlidir. Bir eklenti bir uzantıya bağlı olabilir. Başka bir eklenti diğerine bağlı olabilir. Bu nedenle gerekli tüm uzantıların etkin olması önemlidir. Bunu nasıl buluyorsunuz? Eklenti geliştiricisiyle konuşmak veya belgeleri okumak.
Genellikle barındırma şirketlerinin çoğu gerekli tüm uzantıları etkin olarak gelir. Ancak eklentinizin herhangi bir uzantıya bağlı olup olmadığını test etmeniz gereken durumlar da olabilir. Ek P H P P H P sürümünü değiştirmek, WordPress web sitenizdeki bir sorunu çözmenin önemli adımlarından biri olabilir. Sorunun temada mı yoksa eklentide mi olduğuna bakılmaksızın P H P sürümünün onunla uyumlu olması gerekir. Hadi gidelim. Barındırma sistemimin kontrol paneline erişerek gelişmişe P H P yapılandırmasına gidebilir ve kullanmak istediğim P H P sürümünü seçebilirim. Her hosting şirketinin farklı paneli vardır ancak hepsinin P H P sürümlerini değiştirme seçeneği vardır. Şu anda P H P yedi nokta dört, tüm WordPress temaları ve eklentileriyle en uyumlu olanıdır. P H P sekiz nokta sıfır, WordPress'te iyi performans gösteriyor ancak geliştiricilerin
henüz güncellemediği bazı temalar ve eklentilerle hala bazı uyumsuzluklar içeriyor. Bu nedenle P H P yedi nokta dört sürümüne geçmenizi, değişikliğin uygulanması için güncellemeye tıklamanızı, yaklaşık üç dakika beklemenizi ve her değişiklik yaptığınızda önbelleği temizlemeyi unutmadan web sitenize erişmeyi tekrar denemenizi öneririz. Hataları düzeltmenin başka bir yolu da WordPress'in şu anda kullandığı temayı devre dışı bırakmak veya değiştirmektir. Hadi gidelim. Panele erişiminiz varsa bunu çok basit bir şekilde yapacaksınız. Görünüm, temalar, farklı bir tema seçin ve etkinleştire tıklayın. Böylece tema aktif hale gelecek ve bu durum web sitesinin tüm arayüzünü değiştirecektir. Bunu yaparak web sitenize erişebilir ve tekrar çalışıp çalışmadığını kontrol edebilirsiniz. Tamam, eğer WordPress paneline erişiminiz yoksa bunu DoubleSpank üzerinden de yapabilirsiniz. Adım adım gidelim. Yapmanız gereken ilk şey barındırma dosya yöneticinizi açmaktır. Böylece başka hangi temaları yüklediğinizi kontrol edebiliriz. Publica H T M L'e gidin. Epantent klasörüne gidin. Temalar klasörüne gidin. Ve klasörün içinde tüm temaları göreceksiniz. Bu temalar varsayılan WordPress temalarıdır. Tamam.
Şimdi barındırma panelinize gidelim ve veri tabanınızı bulalım.
Tamam. Ve veri tabanınızı değiştirebilmek
için PHPMyAdmin'e girelim. Varsayılan WordPress temasını değiştirmekten sorumlu bir WordPress tablosu arayacağız. Hadi veri tabanımıza gidelim. Seçenekler tablomuz var.
Ve burada temalar tablosunu arayacağız. Hadi buradan ikinci sayfaya geçelim. Ve hayır.
Ve burada şablon ve stil sayfalarını buluyoruz. İşte WordPress temanızı değiştirmek için değiştirmeniz gereken iki tablo. O zaman hadi gidelim. Bu temayı kullanmak istemediğimi varsayalım çünkü bu tema web sitemde sorun yaratıyor. Buraya gelip başka bir temanın adını alabilirim. Buraya yeniden adlandıra tıklayıp tema adını kopyalayıp iptal edebilir. Buraya gelip çift tıklayıp tema adını değiştirebilirim. Burada yine temanın adını değiştiriyoruz. Ekranı tıklatıyorum ve bu kadar. Ki satır değiştirildi ve değiştirildi. WordPress'ime geri döndüğümde şu an aktif olan temanın yine buradaki tema olduğunu fark edeceğim. Yani bunu yaparak aktif temayı değiştiriyorum ve eğer aktif tema WordPress'imde herhangi bir tür hata üretiyorsa düzeltiyorum. Bu yapıldıktan sonra ya web sitemin temasını değiştiririm ya da soruna neden olan temayı güncellerim. Bazı durumlarda önbelleği temizlemek WordPress'teki sorunları çözer. Peki ne yapacağız? Yenile butonunun yanında buraya tıklayarak site ayarlarına gidiyoruz. Verileri sile gidin. Verileri silin. İzinleri sıfırlayın ve sayfayı yeniden yükleyin. Ancak yeniden yükle düğmesine tıklamak yerine klavyede ona basacağım. Önbellek olmadan yeniden yükleme yapabilmem için C T R L ve F beş tuşuna basın. Bu yapıldıktan sonra sayfa önbellek kullanılmadan yeniden yüklenecek ve önbellekten kaynaklanan herhangi bir sorun yaşarsam çözülecektir. Zamanınız paradır. Uygulamalarınız, altyapınız ve web uygulamanızdaki sorunları çözecek bir ekibe ihtiyacınız varsa bizimle iletişime geçin. Açıklamadaki bağlantıda bir grup teknoloji delisi insandan ihtiyacı olan bir müşteriye özel hizmetimizi seçebileceğiniz, ödeme yapabileceğiniz ve alabileceğiniz saat ve günlerle birlikte halka açık takvimimiz bulunmaktadır. Zamanınız bizim için çok değerli. Eğer istemiyorsanız sorun değil. Videoyu sonuna kadar izleyin. Eminim sorununuzu çözebileceksiniz. Eğer WordPress sorunlarını çözerek para kazanmak istiyorsanız, açıklama kısmında sizi mevcut en iyi eğitime götürecek bir bağlantı var. Aşağıdakileri düşünmenizi istiyorum. Sizce en muhtemel olanı nedir? Birisinin size ihtiyacı olup olmadığını bile bilmediği bir web sitesi için bin dolar ödemesi mi? Yoksa halihazırda çalışan bir web sitesi olan ve sorun yaşayan birinin bunu çözmek için size bin dolar mı ödemesi? Sorunları halihazırda mevcut olan araçlarla çözün. Çok büyük ve az keşfedilmiş bir pazar. Halihazırda faaliyet gösteren işletmelerin aciliyeti. İhtiyacı üzerine çalışma fırsatınız var. Açıklamadaki linke tıklayın. Eminim beğeneceksiniz.
Tamam arkadaşlar, eğer bu videodaki önceki adımların hiçbiri sorununuzu çözemediyse, şimdi son adıma geçiyoruz. Burada olduğum bu sayfanın bağlantısını ilk sabitlenmiş yoruma bırakacağım ve temel olarak burada yapacağımız şey Updraft destek ekibiyle iletişime geçmek. Böylece hangi sorunu yaşadığınızı bulmaya çalışabiliriz. Orası. Hadi gidelim. Öncelikle orada bıraktığım linke ulaşarak bu sayfaya girip destek kısmına tıklayacaksınız. Destek kısmına tıklayarak konu oluştur kısmına geçiyoruz. Hadi gelin destek biletinden başka bir şey olmayan bir konu oluşturalım. Eklenti geliştiricileriyle iletişime geçmemiz için.
Öncelikle burada konuşacaklarınızın çok kısa bir özetinden başka bir şey olmayan başlığı buraya ekleyelim.
Size cevap verenin ve kimin yaptığını anlayabilmesi için hayatı kolaylaştırmak için web sitenizin linkini ekleyelim.
Bu istek. Haydi şimdi mesajın içeriğine geçelim. Burada size altın bir ipucu bırakacağım. İlk sabitlenmiş yoruma da bu mesajı oluştururken kullandığım temeli bırakacağım. Desteğin yanıt vermesini sağlayacaktır.
Çok daha hızlı. Böylece başınıza gelenleri daha iyi anlayabilirler ve bu sorunu en kısa sürede çözmenize yardımcı olabilirler.
Hadi gidelim.
Zaten hazır bıraktığım mesajı buraya ekleyeceğim. Bu mesaj sizin için sabitlenen yorumda yer alacak. Buraya koyacağımız ilk şey, benim durumumda hostinger olacak olan hosting şirketimizdir.
Ayrıca ortamınızın bazı versiyonlarını da koyacaksınız. P H P versiyonunuzu.
WordPress versiyonunuzu, eklenti versiyonunu koyacaksınız.
Senin çevrende. Tamam mı?
Ve son olarak artık kurulu ve aktif olan eklentileri
Web sitenize yerleştireceğiz. Hepsini ekleyin. Çünkü birbirleriyle bağlantıları olmasa bile
bir tür hataya neden olabilirler. Bunlardan eğer önbellek eklentiniz varsa onu diğer eklentilerden ayırın ve bu hatayı aldığınız anda aktif olup olmadığını belirtin, olur mu? Önceki adımlarda olduğu gibi WordPress'in W P bug'unu etkinleştirdik. Eğer orada aldığınız bilgilerden herhangi bir geliştiriciden farklıysa onu geliştiriciye ayarlamanız yeterli.
Ayrıca bunları buraya desteğe göndereceğiniz mesaja eklemeyi unutmayın. Tamam mı? Güzellik. Son olarak desteğe göndereceğimiz mesajın içine koyacağımız son iki şey.
Yapmaya çalıştığınız sürecin ne olduğunu ve nasıl çalışması gerektiğini aşağı yukarı açıklayan bir mesaj. Bunun nasıl yapılacağına dair bir mesajdır. Süreç gerçekten için çalışıyor ve geri dönen hata nedir?
Sizin
Tamam mı? Son olarak, bu konunun neyle ilgili olduğuna dair bazı etiketler koyacağız. Bu, size yanıt verecek geliştiricilere yol gösterecek bir şey. Burada sonuncuyu işaretlemenizi tavsiye ederim. Buradaki diğer ikisi spesifiktir. Büyük ölçüde konunuza ne yazdığınıza bağlıdır. Ancak,
biletinize cevap verildiğinde ve göndermeden önce bir ek olarak, webdeki herhangi bir desteğe herhangi bir mesaj gönderdiğinizde, bunu İngilizce olarak yazın, çünkü İngilizce webde kullanılan standart dildir.
İşte bu, gönderebilirsiniz. Mesaj desteğe gönderilecek ve size yanıt verdikleri anda, burada açıkça belirttiğim bu seçeneği seçtiyseniz e-postanıza bir bildirim alacaksınız ve video burada kalacak. Teşekkürler, görüşürüz.